Oğlum Exxen'in olayları bitmiyor. Çok güzel ya. Kafa yiyeceğim. İnanılmaz yani. Bitmeyen bir içerik makinesi Exxen. Bitmeyen bir içerik makinesi. Müthiş bir şey ya. Evet, reklam için yapabilirim. Bu reklamlık bir şey değil abi. Arkadaşlar bunlar reklamlık şeyler. Bunlar itibar siken şeyler. Aynı zamanda sadece itibar değil, davalık şeyler bunlar. Aynı zamanda davalık şeyler bunlar. Ya bir kere üyelik iptal diye bir şey yok hala. Hala Exxen'de üyelik iptal diye bir şey yok abi. Direkt yok. Müşteri temsilcisine yazıyorsun, üyeliğimi iptal etmek istiyorum. Hesaplardan yapabiliyorsunuz diyor. Hesaplarda öyle bir şey yok diyorsun. Geliştirilince yapabileceksiniz diyor. Öyle yani. <laughs> Birisi o. Birisi o. O yani Five Head harbiden haklı, yalan söylemiyor. Diğeri asıl dediğim gibi davalık kısma gelince olay öbürü de şu. Hani ilk günlerde hatırlıyor musunuz? Kullanıcı sözleşmesi yoktu. Daha doğrusu var gibiydi. Girince sunucu şeyini atıyordu, hatırlıyor musunuz? Sunucu errorlerini atıyordu. Sunucuya ulaşamıyoruz diyorlardı. Sunucuya ulaşamıyoruz şey de bu arada fake'ti. Bilin text. Dümdüz text'ti bu arada. Harbiden dümdüz text'ti yani. Şey yani öyle bir şey yok. Kullanıcı sözleşmesini bildiğin copy paste etmişler. Blue TV'den copy paste etmişler. Onu geçtim. Copy paste ederken linklerin hreflerini değiştirmemişler. Exxen TV yazmışlar ama hreflerini değiştirmeyi unutmuşlar. Tıklayınca Blue TV atıyor. Exxen.com'a exxen.com yazan şeyi tıklıyorsun, Blue TV atıyor. Bu iki açıdan çok kötü bir şey. Bir, yani üye olduğunda kullanıcı sözleşmesi yoktu. O zaman o yüzden ben üye olduğumda hiçbir sözleşme imzalamamış oluyorum. Bunu bana sonra diretemezler. Legal olarak. Legalite üzerine konuşuyorsak. İki, bunu Blue TV'den copy paste dediklerini kanıtlayabildikleri için Blue TV gelip haha gober diyebiliyor.
Yani o legal kısmına da girişebilirler. Ha bu arada şöyle bir şey var. Normalde küçük projelerde bu tür kullanıcı sözleşmesinin copy paste edilmesi çok doğal bir şeydir. Küçük projeler dediğim şey de senin benim yaptığım şeyler. Yani çok fazla uğraşmak istemiyordur. Adam büyük olan, büyük olduğu, iyi olduğunu düşündüğün şeyin herifin şeyini copy paste'ler gider. Olur yani bu. Ama böyle büyük bir projede böyle bir şey olmamalı. Yani böyle büyük dev gibi bir projede böyle bir şey olmamalı. Evet. Hukukta sözleşmeyi kopyalamak çok normal bir şey bu arada. Çok yapılan bir şey bu. Sıkıntı şu. Böyle bir büyük proje yapıp yapıp bunu böyle yapmazsın. Bu rezillik. Yani bu itibar kaybettirir. Abi Eray, yani alırsan bottleneck yersin. Uzun vadede upgrade edeceğini düşünüyorsan işlemciyi alabilirsin. Ya evet, yani olay bu arada şey değil. Yani bunu mesela başka birisi, yani bu ben mesela şu noktada birçoğun bir kere şeye gelelim. İki noktayı belirleyelim. Ben burada yazılımcıya falan şey yapmıyorum. Burada yazılımcının suçu yok. Var aslında. Copy paste de düzgün, onda herifi de düzgün yaparsın da. Ama yani yine yazılımcının suçu yok. Yazılımcıyla falan alakalı bir şey değil bu. Bu yöneticiyle alakalı bir şey. Yönetici bu, yani bu site 5 dakikada hazırlanmış gibi. 5 gün, yani projenin yöneticisi kimse batırmış abi. Normalde 1,5 ayda 2 ayda belki yapılabilecek bir projeyi 5 güne sıkıştırmışlar belli. Uzay TV atabilirsin. 5 saniye timeout diyorsun ama sıkıntı olmuyor. Console log'u gördüm. Console log en, en küçük şeylerden birisi abi. Kimseye zararı yok onun. Yani anlıyor, evet, yani bad practice ama yani console log kötü ama o kadar kötü değil abi. 400 TL 7+1 kulaklık önerir misin? 400 TL'ye, ya kulaklık hakkında bilgim yok ama 400 TL 7+1 kulaklık bulamazsın. Gerçek. Şu an ne alsam bottleneck. Evet tabii orası doğru Eray.
Bence proje sıfırdan yazıyorlar. Son bir haftada yetişmeyeceğim belli olunca template'e girişmişler. Beni ilgilendirmiyor abi bu. Ya mesela şey de ya asıl sıkıntı ne biliyor musun? Hani geçen gün şey görmüştük ya. Help section'ını yapan ki tek düzgün çalışan kısım da o neredeyse bütün şeyde. Tek düzgün çalışan help kısmı galiba. Help'in search çalışmıyor bir. Ama onun dışında her şey çalışıyor. Leviosa tamam abi okey. Niye böyle uçak kaldırıyorsun? Salak mısın? Salaksın onu biliyoruz da niye yani? Neyse şey diyordum. Yani tek böyle düzgün şey help kısmı ama help kısmını yapan adam demiş ki abi bizim emeğimizi suçluyorsunuz bilmem ne, niye böyle yapıyorsunuz, bekleyin gelişi. Ama bok gibi işte, ne diyelim, bok gibi al işte bugün de olay çıktı yani. Yani bakıyorsun bugün de olay çıkmış abi. Ya boka bok diyeceğiz yani, ne diyeceğim yani. Help kısmı hazır sistem Oturdesk. İşte Oturdesk'in CEO'su demiş. Bu kadar büyük projeyi niye bokluyorsunuz filan diye demiş. Yani boka bok diyeceğim abi. Hani ben mesela yazılımcıya bok atmıyorum. Yazılımcıya direkt bok atmıyorum. Projesi yani bu projeye bok atıyorum. Total olarak proje bok gibi. Ha yazılımcıya da bu arada bok atıyorum. O kısmı da var. Hani konsol logo da unutmazsın bir noktada da. Evet yani kötüye kötü demeyeceğim. Yine abimiz orada şeye çekmiş. Siz daha iyisini yapın noktaya gelmiş. Yapayım abi yani ne diyeyim. <laughs> Benim gördüm bence çok güzel abi.
Ki bilmiyorum yani, ben web site yapmak hakkında hiç bilgim yok. Açık açık söyleyeyim yani, yok direkt. Hiçbir zaman da olmadı. Ama bulurum yani. Yani bir template bulurum. Template'ten öğrenirim abi yani. Bir ayda yapabilirim. O kadar zor olmaz. Evet. Hazır template, şöyle söyleyeyim. İnternette CodeMonkey'de falan hazır template falan bulurum. Envio'da. Sonra onun dokümantasyonu okurup go yaparım yani. Biri atmış. Bunu gördük abi. BİM Aktüel'i gördük. Onu zaten dün yine yaptık. Ya şu an o noktadayız yani sitede. Evet, tam şey yapamayacağım her şeyi beğenmek zorundayım. <laughs> Yo değilim. Yok, bende hiç Funko Pop yok abi. Ne zaman taşınırım? Daha bilmiyorum ya o konuda. Ya bilmiyorum işte, bir noktada sıçmışlar abi. Nerede sıçtılar bilmiyorum ama gittikçe daha da sıçıyorlar ve bu da şey etkiliyor. Ya benim de tahminim birkaç aya tamamen site toparlanır. Toparlanmayacağını da düşünmüyorum. Sıkıntı ya mesela bak şey çok sineye çekilebilecek bir şey bence. Sitenin düzgün çalışmaması bilmem ne ama bu kullanıcı sözleşmesinin copy paste olması, copy paste olması değil. Copy paste olması sıkıntı değil. Copy paste'teki BluTV linkinin unutulması çok büyük bir şey. Sözleşme çalınır bu arada. Sözleşme çalınmak çok, çok doğal bir şey. Hep olan bir şey bu arada. Herkes sözleşmeyi birbirinden çalıyor bu arada. Copy paste çok doğal bir şey bu. Sıkıntı copy paste'lerken linki unutmuşsun. Href'i unutmuşsun yani. Evet, copy paste yaparken nasıl beceremiyorsun yani? Evet, BluTV'den sözleşmeyi çalmışlar. Sözleşme çalmak çok doğal bir şey. Sözleşme, hani kullanıcı hakları sözleşmesini copy paste'lemişler. Orada BluTV yazan kısmı exxen.com yapmışlar. Ama sıkıntı href'i değiştirmemişler. Href'i değiştirmedikleri için exxen.com şeyine tıkladığında BluTV'yi açıyor.
İnanılmaz yani. Hayır. Bunu production'a pushlarken kimse mi bakmadı yani? Ya ben daha dün yaptım ya. Warp için bir tane şey yaptım. Bir sistem kurdum. Ben web konusunda bir şey bilmiyorum. Template'i aldım. Birkaç şeyi değiştirdim. Her şeyi de kontrol ettim. Tamam abi dedim. Ondan sonra production'a bile sokmadım. Daha test yapmamız gerekiyorken. Ben bir bok bilmiyorum bir de yani. Ha ben bir de bilmiyorum.
Jobs, they don't last your whole lifetime. I think it was a Honda. I run another light to get through the night.
Şey yok direkt, evet.
That I'm alright. We were 17, pure like kerosene. You protected me, you were my sunscreen. You protected me.
Çok enteresan ya. Hatalar bana mesaj attı ondan. Aa, bu arada zaten uzun zamandır hazır olan şeyi bir elleştim. İsmi nedir onun? Bu şeyi yapıyordum.